Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. T R T Haber'de dün Türk İş Genel Başkanı ve asgari ücretle ilgili maaş zammını da imzalayacak olan taraflar arasında olan Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay T R T Haber'de taşeronla alakalı acayip açıklamalar yaptı arkadaşlar. Gerçekten neden böyle diye soruyoruz. Umarız bütün taşeron işçiler kadrosunu alır. Bakın Ergün Atalay'ın efsane konuşması yaklaşık iki dakika civarı arkadaşlar. Dinleyin ve bu videoyu bütün taşeron işçi arkadaşlar beğensin ve paylaşsın. Seçim geliyor. Bütün taşeronlar kadro alsın istiyoruz. Biz de kanal olarak ve bütün taşeron işçi arkadaşları kanala abone olmaya davet ediyorum arkadaşlar.
Size. Şimdi karayollarına ilgili Gerede'ye gidin, Bolu Tüneli'ne gidin, Düzce'ye gidin yahut Siirt'e gidin, Bitlis'e gidin. Aynı şantiyede iki tür işçi çalışıyor. Şimdi bir tanesi devletin karayollarının kadrolu işçisi, bir tanesi taşeron işçisi. Şimdi Yol İş Sendikamız bununla ilgili büyük mücadele yaptı. İşte on bin kişi kadroya geçti ama arkadan on dört bin kişi gene aldılar. Ne var orada? Şimdi adam onu ihaleye verdiler. İhaleye alan arkadaş, araba onun, işçi onun. Aynı asfaltı döküyor. Aynı kar temizleme yapıyor. Aynı yol bakımını yapıyor. Aynı yerde yatıyorlar. Aynı yerde kalkıyorlar. İşte birinin ikramiyesi yok, birinin ikramiyesi var. Birinin yemek yiyor, biri yemek yemiyor. Ücretlerde aralarında fark var. Yani bu adil bir iş değil. Yani taşeronu bir daha ülke gündemine gelmeyecek şekilde ortadan kaldırmak lazım. Sağlık Bakanlığı'nda var. Şimdi Çalışma Bakanlığı'nda var. Çalışma Bakanlığı'nda Sayın Vedat Bilginin şoförleri diyelim elli araba var. Onu taşerona vermişler. elli araba işte taşeron araba onun, şoför onun. Ama ya bakana hizmet ediyor, oraya hizmet ediyor. Yani bu doğru mu? Sağlık Bakanlığı'nda var, çağrı merkezlerinde var. Sağlık Bakanlığı'nda yemekhanede var, ambulans şoförlerine var, bilgi işlemde var, her yerde var. Yani ben şimdi bunlara kalkarsam birini unutmayın diye söylüyorum. Bu meseleyi çözmek lazım. Yani E Y T gibi taşeron meselesi.